Bakın bu yavru kedi dışarıya çıkmış. Şimdi korkutursak duvara tırmanmaya çalışır arkadaşlar. Yavru kedilerin tırnakları çok hassas, hemen kırılır. Korkutmadan yakalamamız gerekiyor. Kaçma, sakın tırmanma duvara. Gel tıslama bana, gel. Bana tıslama. Gözleri hala iyileşmedi. Bakın kardeşleri de burada. Bakın arkadaşlar, hepsini yakalayıp buranın içine koydum. Burada tek tek tedavilerini yapacağım. Yakalarken görmediniz çünkü çok bağırıyorlar. Üzülmemeniz için o bölümü çekmedim. Bakın önce bunu aldım. Bu en uysal olanları. Bakın şimdi içlerinde en fena olanı alalım. Gel. Bu çok fena, bu var ya bu. Bu çok saldırgan. Gel. Şu an yalnızca ıslatıyorum. Demli çayla, demli ılık çayla yalnızca ıslatıyorum. Yumuşamasını bekleyeceğim. Dili dışarıda bunun dili. Dili dışarıda.
Şu an anne kedi burada yok. Anne kediyi bir arkadaşım oyalıyor. Çingarlar. Bu kadar. Yakaladığımda uysallaşıyorlar. Tıslama hala. Bakın o da her şeyi unuttu, yemek yemeye başladı. Mama yiyor. Arkadaşlar böyle ıslatmamın sebebi gözleri yumuşasın. Eğer ki zorla açarsam gözleri yırtılıyor. Canları da çok acır. Sıra bunda. Gel. Bu uysal. Bunu bu şekilde alabiliriz. Şimdi biraz bekleyelim. Bakın gözleri açılmış. Şimdi temizleyeceğiz. Göz damlası damlatacağız arkadaşlar. Böyle, bunun başka yolu yok. Bu süreç çok uzun. Göz enfeksiyonu hemen iyileşmiyor. Söylediğim gibi. Bakın kaçacak. Bu başka bir şey. Hemen yumak gibi oluyor elimde bakın. Hemen kapanıyor.
Tombiş tombiş. Çok kilolu. Arkadaşlar anne kedi geldi. Yavrularını istiyor benden. Gel kızım gel. Hadi sen git annene git. Al kızım al. Al senin olsun al. Al senin çocuğunu al. Tamam kızım tamam. <laughs> Kız git. Tamam kızım tamam. Vereceğim bebeğini sana. <laughs> Tamam kızım tamam, sen ye yemeğini. Tamam kızım. Fark etti burada bebeği olduğunu. Tamam kızım tamam. Tamam. Anne kediyi bu kadar oyalayabildik. Al kızım al, burada al. Bebeğim burada al. Pis, pis, pis. Anne kediye mama verelim, sakinleşsin. Yavru kediler daha iştahlı olsa, daha iyi beslenirlerse daha hızlı iyileşirler ama çok fazla yemek yemiyor yavru kediler.
Bakın bu hala buranın içinde çıkmadı. Anne kedi biraz yavrularıyla ilgilensin. Bir saat sonra yeniden temizleyeceğim gözlerini arkadaşlar.
Şimdi tekrar geldim. Gözleri kapanmadan tekrar temizlemem gerekiyor. Hemen göz damlası. Bunu öğrenin arkadaşlar. Göz enfeksiyonu çok çabuk bitmiyor. Çok uzun sürüyor ve sık sık temizlenmesi gerekiyor. Bakın hepsi çok güzel ama göz enfeksiyonu da olmasa harika olacak yani. Hepsi çok sağlıklı, çok sevimli. Şimdi yine tek tek yakalayıp buranın içine alacağız. Evet, bu sonuncu. Bunu da yakalarsak tamam. Gel. Şuş. Şimdi sırayla alacağız. Gel. Çok güzel. Gözleri hala açık. Yalnızca göz damlası damlatacağım. Tamam, bu gitsin. Hadi bakalım. Arkadaşlar anne kedi geldi. Şu an sorun yaratmıyor. Biraz bekledim sakinleşmesi için. Yavru kediler de uyudu. Gelme kızım, gelme. Gelme. Lütfen gelme. Bir şey yapmıyorum. Çocuklarının gözleri mahvolmuş. Onları temizliyorum. Gelme. Al kızım, al bunu da al. Arkadaşlar böyle çok ilerlemiş göz enfeksiyonlarında eczaneden alacağınız bir damla işinize yaramaz. Mutlaka veterinerin size verdiği damlayı kullanmalısınız.
Yani bu durumlarda veterinere danışmanız şart. Çünkü çok ilerlemiş bunların göz enfeksiyonu. Veterinerlerin elinde eczanelerde ulaşamayacağınız göz damlaları var. İlaçlar var. Mutlaka onlarla diyaloğa geçin. Bakın onlar orada uyuyakaldı. Bir de yuva konusu arkadaşlar. Kedileri tanımayanlar şöyle düşünüyor. Yuva yapıldığı zaman kediler hemen yuvaya girer. Öyle bir şey yok. Keşke girseler. Hiç yuva yaptığımı görüyor musunuz kedilere? Çünkü kedileri tanıyorum. Ben buraya en güzel yuvayı da yapsam girmiyorlar. Yine gelip burada uyuyacaklar. Hani kedileri tanımayanlar şey diyor yani yuva yok, yuva yapmıyorsun falan. Kediler öyle değil. Yuva yaptığınızda hemen girip yatmıyorlar. Örneğin bakın bu da bir yuva. İçine bir bez koyulduğu an tamam, çok güzel bir yuva. Ama girmiyor kediler. Kediler özgür canlılar arkadaşlar. Nasıl yaşamak isterlerse, nerede yaşamak isterlerse orada yaşarlar. Yerlerini de değiştiremezsiniz. Kendileri nereyi seçmişse orada büyürler, orada yaşarlar. Bakın tahtanın üzerinde uyudular. Sen de annenin yanına git hadi. Bakın gördünüz mü? Burada uyumak istiyorlar, burada uyudular. Buna hiçbir şey yapamayız.